yetmiş beş kat aşağı düşen bir asansörden sağ kurtulabileceğinizi düşündünüz mü? Takvimler bin dokuz yüz kırk beş yılını, şehir ise New York'u gösteriyordu. Dünyanın en büyük binası Empire State'e bir uçak çarpmıştı. O kargaşa ve dumanın ortasında sekseninci katta Betty Oliver adında genç bir asansör görevlisi vardı. Çarpma esnasında yaralandı. Arkadaşları hemen onu geri asansöre bindirdi. Asansörün kabloları kopmuştu. Betty ve asansör kocaman bir çığlık gibi boşluğa yuvarlandı. Tam yetmiş beş kat. Bir insanın hayal bile edemeyeceği bir hızla asansör yere çakılmıştı. Omurgası, pelvisi ve boyunu her yeri kırılmıştı. Ama o hayattaydı. Asansör boşluğa yığılan hava ve kabloların oluşturduğu yastık göreviyle ona ikinci bir şans vermişti. Guinness Rekorlar kitabına bu tarihteki en uzun asansör düşüşünden sağ çıkma rekoru olarak yazılmıştı. O gün ölüme meydan okuyan Betty'ydi. yetmiş beş kat aşağı düşen bir asansörden sağ çıkabileceğinizi hiç düşündünüz mü?